Bugün sizlerle birlikte Yağmur Kaya ile mesajlayacağım. İlk önce bana merhaba yazmış. Beni Hankus'tan bulmuş. Şimdi ben de ona ilk önce merhaba yazalım.
Bu arada ben de yanındayım arkadaşlar.
Mer Evet, merhaba.
Arkadaşlar biliyormuş. Ben onu buldum nerede.
Merhaba yazdım.
Ne?
Ne yazdın? Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın yazayım.
Yaz bakalım.
İyiyim. Sen nasılsın? Sen na nasılsın? Sen nasılsın yazdım. Happy ol tatlım. Tamam yazdım. Tamam.
Ne yazdı? İyi yazdı. İyiyim yazdı galiba.
Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar için çok uğraşıyoruz. Yani abone olun. Çok yoruldum. Bugün bayağı bir video çektiğim için çok yoruldum. Ve bunun şeyinden dolayı abone olup like atın.
Bir şey yazdı.
yirmi abone özel güzel bir video gelebilir. Abi kanal açabilirim. Şimdi bakalım ne yazmış.
Ne yazdı?
İyiyim yani. Sen kaç yaşındasın? on bir yazalım.
Onu bileceğiz.
Sen kaç yaşındasın? on. He, bakalım ne yazacak. Bekliyoruz. Ne yazdı?
Hmm.
Hmm. Günün Dur, tamam, tamam ilk onu sorayım.
Sen kaç yaşındasın diye sorsana.
Günün nasıl geçiyor diyecektim. Sen ne? Sen kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşın kaç yaşındasın yazalım. Sen kaç yaşındasın?
Görmedi.
Görmedim. Oho. Heh, gördü, şükürler olsun.
Gördü.
Hiç bilmiyorum yaşını ya. Bakalım.
Acaba ne yazacak? Onu diyemem, tatlı.
Onu diyemem. Ne yazalım?
Arkadaşlar şu an böyle yazdı. Tamam yazalım. Biraz önce tuvalet işte mutfağa su içmeye gittiydim, o yüzden sessizdi. Şaka şaka tamam. Acaba kaç olabilir ya? En fazla otuz beş diyorum. Yok otuz beş olur mu lan?
otuz beş olur mu?
<laughs> Ne bileyim yirmi, bence yirmi beş.
Yani
yirmi beş olur.
yirmi beş nasıl olsun?
yirmi dokuz o zaman. Kaç yaşında peki? Arkadaşlar görmüyor artık. Dur bakalım belki görüyordur. Herhalde orada yanında Dila Kanta falan soruyor. Şey yaşımı söyleyeyim mi diye. Aslında yaşını niye saklıyorsa bilmiyorum ya.
Bence de. Görecek mi acaba? Gördü.
Hah geldi, şükürler olsun. Yaşı kaç olabilir arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Bir şey yazdı. on yedi yaşındayım yazacak galiba.
on yedi yaşından yazdı. Acaba yalan mı söylüyor? Arkadaşlar yalan söylüyor mu? Yorumlara yazın. Belki yine kendisi yalan söylüyordur. Baksana şey yazdı bak. On diyemem, on takipçiler bilmesin diyor. Belki şimdi bana yani şaka yapıyordur. Bilmiyorum. Ay yanlış yazdım yanlış.
Bir şey yazdı.
Ha tamam. Şimdi bakalım ne yazacak? yirmi, ben toplamda yirmilerde diyorum. Kesin yirmilerdedir ya.
on dört yaşındayım.
yirmilerdir değil mi? on dört yaşındayım diyor. on dört olur mu ya? O kadar şey mi o arkadaşlar? Neyse. Hmm, yazalım ya. Hmm. Hmm, yazdım. Neden cevap?
Ay şu. Dila ablayı ver desene.
Neden Dila, Dila abla nasıl yazalım? Sonra ver diyelim.
Tamam.
Dila
Abla nasıl?
abla
Dilaver oldu.
Dilaver hep böyle oluyor.
<sighs>
Merak ediyorum ne yazıyorsun diye.
Dila ablam nasıl?
Ne yazdı?
Yazdım.
İyi.
He. Evet arkadaşlar, kısa bir duyurumuz var. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Bu arada mesajlaştığım videolarda hepsi yalandır. Çünkü biz like alıp abone olmaya çalışıyoruz. Ne olur bu videolar için çok uğraşıyoruz. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Dila abla nasıl? İyi. Ona ver yazalım.
Ona verir misiniz? Ver deme.
Ona he ya işte ama söyledim.
Rica yap.
Ona verir misin? Verir misin? Ona verir misin? Yazdım, bakalım cevap verecek mi?
Yazıyor.
Hı. Tamam. Ver bakalım. Nasılsın yazacağım. Tamam veriyorum yazacak. <coughs>
Hadi Dila abla nasılsın yaz. Merhaba yaz.
Dur, Dila abla nasılsın yazalım. Dila.
Merhaba yaz bence önce.
Ya tamam. Merhaba Dila abla yazalım. Dur bekle. Mer Merhaba Dila abla. Dila
Abla.
Dila abla. O niye?
Dilaver oldu.
O niye o şey yapmıyor acaba? O niye yazmıyor? Dila. Aa, ver oluyor. Aa, abla.
Aa, merhaba yazdı.
Ha, ilk o merhaba yazdı. Tamam. Nasılsın yazalım. Nasılsın
Sın.
yazalım. Evet yazdım. Arkadaşlar şimdi biraz sonra görüntü görüntülü değil de işte onu arayacağım. Arayayım yazayım. Hmm, arayayım mı? Yazalım. Arayayım mı? İyiyim yazalım. İyi. İyiyim. Tamam arkadaşlar, arıyoruz şu anda. Evet. Şu anda Yağmur Kaya. Evet. Yağmur Kaya. Yağmur abla, ne yapıyorsun? Hmm. Ne yapıyorsun?
Aradı beni.
Neden ses vermiyor?
Bilmiyorum ya.
Oo.
Dila ablaydı bu, <laughs> yanlış söyledim ya ama diyorum. Alo. Ses verir misin Dila abla? Ben senin hayranınım, bana ne olur abone olur musun? Aa, mikrofonu kapattı.
Anne.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim artık. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada koron...
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Evet, sizi çok seviyoruz. İnşallah koronavirüsüne kapmazsınız. Amin. İnşallah bu koronavirüsünü yeneriz. Sosyal ve hijyene uyunuz. Yani bu koronayı atalım. Hep virüsler çıkıyor, yeni virüsler. Videoyu bitiriyorum. Bay bay.